Şarkıyı durdurayım.
Monaco'dan villa aldım. Milano'dan
Kanka.
Bayağı sıcı.
<laughs> Tamam, okey, izliyorum.
çanta aldım. Nice'den tekne aldım. Aa! New York'tan bir kondo aldım.
<laughs> Ya bu garip garip hareketleri beni kopartıyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ee, muayeneden önce bu serpakla daşşaklarınızı sileceksiniz. Buyurun.
Serpakla taşaklarımı silince ne işe yarayacak ki hocam?
Bir daha asla tıbbı sorgulama. Evet. Evet. İyice
Kanka sıkıntılı bir video diyorlar.
Ya hayır abi, çıplaklık yok, bir şey yok. Göt diyor falan, o kadar.
Kanka bak, sıkıntılı bir video diyorlar.
Valla. Hayır, Velo. Velo'ya söyledim mister Twitch.
Evet. İzlemedim izlemedim.
Ee, göt diyor, göt diyor, o kadar.
Kanka Velo.
Hiçbir şey gözükmüyor videoda.
Kanka izlemedim bilmiyorum ama yani bu hareketi yapması sıkıntı olacağını sanmıyorum ama.
Bence de bu harekette hiçbir şey yok ki.
Tamam.
Görünen hiçbir şey yok.
Okey.
Adam daşaklarını sildi.
Adam daşşağını siliyor yani nedir ki?
<laughs> Nedir ki yani?
Daşşak da gözükmüyor. O yüzden sorun yok.
Daşak da gözükmüyor hem de yani pijamanın üstünden daşaklarını yani.
Devam.
Sildiği için sıkıntı yok. Tamam, bitti kanka.
sil o taşakları. Hı hı. Evet. Ee, şimdi e, çıkarın gömleğinizi. Bunlarla memoşlarınızı dinleyeceğim.
Memo ucu var mı?
Legit.
Okey.
Aha.
mister Twitch.
Hı hı.
En olmadı üç gün ban yersin ya nedir?
Şimdi götünüze bir takım
Kafa tatili mi diyorsun?
Tabii.
İzle izle.
işlemler yapacağım. Evet, domalın.
İzle.
Altınızı bir çıkaralım.
Kanka ben izlemek istemiyorum şu an.
<laughs> Vallahi bir şey yok.
Kanka. Kanka.
Yemin ediyorum bir şey yok ya.
Kanka ya bak şu an adam ya.
Bak baba, ban, ban yiyeceğim bir şey yok, tamam mı? Ban yersen yemin ediyorum sana o ban yediğin süre içindeki bütün e, maddi şeyini atacağım sana bir gün içinde hemen.
Kanka valla istediğim günün istatistiklerin sponsorluğunda izliyoruz bu videoyu.
Kur'an'ın üstüne de kur-
Açıyorum.
Domalın.
<laughs> Domalım mı?
Şimdi e, göt deliğinizde bir ıslaklık hissedeceksiniz. Bu çok normal. Çünkü götünüze tüküreceğim. Tamam önce.
Muti, göt deliğinde bir ıslaklık hissedeceksin. Bu çok normal. Çünkü götüne tüküreceğim.
<laughs> Ananı sikeyim ya. Of.
Hissedeceksiniz. Bu şimdi e, göt deliğinizde bir ıslaklık hissedeceksiniz. Bu çok normal. E, çünkü götünüze tüküreceğim.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Sakin ol. Buyurun yazıhaneme geçelim. Ee, evet Mustafa Bey.
Kanka hayatımda ben böyle bir görüntü görmediğim için makara anlamında hani ben ona koptum ve cümle yani birazdan göt deliğinizde bir ıslaklık hissedeceksiniz demesi hani okey, ben dedim ki hani bir şey hani bir alet kolonoskopi falan bir şey hani anladın mı? Çünkü götünüze tüküreceğim, beklemediğim yerden geldi, patladım kanka.
Ve göt deliği olman nasıl kamera açısı olarak?
<laughs>
Ee, bütün e, gerekli bütün muayenelerinizi ve testlerinizi yaptım. Ee, e, hastalığınız e, Covid on dokuz, yani koronavirüsü
Covid on dokuz götten.
olmuşsunuz. Muayene ücretiniz iki bin dolar.
Ne? iki bin dolar mı Orkun Bey? Onu ben ödeyemem ya.
Ama bir yolu var. iki bin dolar ödemeden buradan çıkmanın bir yolu var.
Nedir hocam? Ne olursa yaparım.
Bu muydu oğlum sıkıntı dediğiniz şey?
Evet.
Ya sikeceğim, ne sıkıntısı? Hiçbir şey yok ki burada. Kol Kolpadan doktor muayenesi.
Şimdi e, Mustafa Bey, benim kendi geliştirdiğim bir e, koronavirüs ilacı var. E, suya karıştırıp içiyorsunuz. Eğer bunun deneylerinde denek olarak yer alırsanız, benimle çalışırsanız o zaman sizden iki bin dolarlık muayene ücretini almam.
Tamam hocam. Ne olursa yaparım. Ben iki bin dolar asla veremem ya.
Bu bir bilim hizmetidir. Bilime hizmet ediyorsunuz.
<laughs> Yeşil çay. Hani bir de ya poşet demlik.
Hadi Mustafa. İç ve koronadan kurtul.
Hocam çok kötüyüm.
Şu an ben bu.
Ateşler
Ali Eren Demir Prime'la abone olmuş, hoş geldin. Mutilendin kardeşim sen de Berkcan söylediği gibi. Teşekkürler. Evet bir e, abonelerimizden çoban emote'u rica edebilir miyim? Böyle bir sinerji oluşturmak adına hani ben de atayım. Size yabancı hissetmeyin. Amına koyayım nerede? Oğlum ne oluyor şuradan atan işte. Ne oluyor oğlum ben buraya yazayım atayım çoban. Bundan kopyala sikeceğim sanki ben de salak mıyım neyim? Bundan yavaş lan. Neyse arkadaşlar siz atıyorsunuz yani teşekkürler.
içinde.
Olabilir, olabilir. Çok doğal, çok normal.
Hoş geldin Gizem.
Bunlar yan etkilerdir, olabilir. Ee, ben şimdi rahatlaman için sana Akasya Durağı açıyorum.
<laughs>
Akasya Durağı izleyerek
Sena hoş geldin. Kanka. Akasya durağı yarattığım için Bahoca hoş geldin. Ben neye kopuyorum biliyor musun? Düşünce biçimlerine. Aynen böyle. Aynen böyle. Adamsınız lan. Adamsınız lan. Çoban tayfa lan. <laughs> Ben böyle gaz olsam ya full artık yayınlarımda. Kulaklarınız bir patlasa bağırma lan yazıyor ya. Bana istediğim, Anıl istediğimi yaparım amına koyayım. Ben kaçtım Velo. Öpüyorum ki kafandan. C S'ye giriyorum. Öpüyorum kardeşim. İyi oyunlar. Eyvallah lan size. Çobanız lan. Çoban X lan. Amına koyayım lan. En iyi biziz lan. Lan oğlum en iyi chat lan amına. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum?
Allah'ım sen her şeyin en iyisini bilirsin. Şeytandan Allah'a sığınırım.
Kanka bir anda dua etmeye başlaması, yani adam kurt adama gelince olay akışı inanılmaz.
Çok iyiydi ya.
Kanka Euroların yanında bir de emanet. Bu sıkıntı olabilmekte.
Senin bu çekmeceyi gördüm.
Musunuz? Ciğerlerde bir kabarıklık mı var?
Tamam, bunu burayı burayı geçtim kanka.
Geçmiş olsun.
Nasıl yani?
Korona var. Ama
Kanka o sahneye geçtim. Silah milah sıkıntı olmasın diye oraya geçtim.
Aa.
artık buna son.
Tamam, buradaki taklidi dinle şimdi.
Koronayı sikeyim. Evet. Halka rahat inmesi için böyle bir
Hoca bu arada unuttum söylemeyi galiba, hoş geldin kardeşim.
kafelere gidebilecek, seks yapabilecek, sinema salonlarında film izleyebileceksiniz. Çünkü koronayı sikeyim. Kullanması çok kolay. Ihlamurdan hiçbir
Çünkü çünkü koronayı sikeyim.
farkı yok. Ve bir çaydan koronayı sikeyim. Tableti sadece dokuz yüz doksan dokuz lira. Kutusu dokuz yüz doksan dokuz lira. Bunu da almazsan senin kafanı sikeyim.
<laughs>
Well, good morning, good afternoon, and good night, motherfuckers. My name is Doctor Orkun. I'm better than a goddamn doctor, as I gotta tell you that.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Motherfuckers. I, I graduated from the back
Asil hoş geldin. Koronayı sikeyim demişsin. yüz bit atmışsın. Allah razı olsun. Tren de geldi. Eyvallah.
and a
Almanya'nın neyi biliyor musun?
Söylediği şeylerin
Kanka. He.
söylediği şeylerin çoğunun anlamının olması gerçekten çok iyi.
Evet. Evet. Var. Kanka Fransızca da vardı biraz. Biraz biraz. Yani Almanca'da da olduğunu fark ettim. İngilizceyi zaten full anlattı zaten. Ya İtalyanca yok bende. Ama bir iki kelime anlatırım. Yani anlarım belki. Kanka beni en çok ne koparttı biliyor musun? Almanca'ya sert girişi. Bağırarak giriyor ya.
<chuckles>
O çok iyi, korktum amına koyayım.
Vücut sabit.
Evet.
<chuckles>
Je la personne, je la personne de
Yapsana bu girişi Muti.
Yapacağım.
faire personne de.
Kanka tam şey değil mi? Lan! Tam bu tarz bir bağırış değil mi, anladın mı? Şöyle durmuş ya bir de. Bağırınca ben bir, bir irkildim, kendime geldim amına koyayım. <laughs>
Je la personne de faire personne de. Das ist the beste medicine in aller Welt. Meine
Kanka yani bu alavet ne demek bilmiyorum. Bütün ülkedeki en iyi e, o tarz bir şey değil mi?
Evet. Günaydın.
Günaydın.
Bu ilaç dünyadaki en iyi ilaç.
Bu dü- e, dünyadaki mi diyor? Ben ülkede aynen. Bu, bunu diyor yani bence. Benim ben Almanca gördüm lisede, biraz hatırladım.
Bir aç bakayım dinleyeyim.
Ne diyor oğlum, Almanca bilen varsa söylesin ya. Ne diyor burada ya? Bak Almanca bilen bunu çevirsin.
Ben biliyorum işte, ne diyorum ya? Allah Allah.
Siktir lan, sen ne Almanca biliyorsun böyle çıkış yapsam ya.
Lan ben dokuz sene Almanca gördüm amına koyayım. Aç videoyu.
E tamam açıyorum hadi.
Aç. Ee, günaydın. Bu ilaç e, tüm dünyadaki en iyi ilaç. Kreuzberg'deki arkadaşım bu ilacı yaptı. Ee, şimdi eczanelerde görüşürüz.
Bu mu? Ben yani devamını anlayamadığım için bilmiyorum.
Evet.
Doğru diyen var. Tamam, Sena doğru demiş.
Chat'teki herkes de Almanca biliyor. Bu ne?
Kanka yok, Sena Hollanda'da yaşıyor. Yok şeyde, İsviçre'de yaşıyor. Doğru dedi. Yeterli bence. Ne diyorsun? Sena sen Basel'de yaşıyorsun değil mi?
Uygundur. Basel.
Ha. Sena bir yaz kız. Evet Basel. Ben evet gittiğimiz için Basel'i biliyoruz. Tüm dünya falan sal... Ha tamam okey.
Da mangiare, vede la mare, una sarà anche pazza, me ne mare.
Devam ediyoruz.
Da manda amore, mangia dura, fatta sera. Ora manda giù, bella pure, bella, bella medicina, bella medicina pure la basura di Roma. Ora bella misura, maschera mare, faccia per napoletana, ma sono un mezzo al mare.
Burada mesela bir şey demiyor İtalyanca.
Evet demiyor kanka da. Japonya'ya girişi de çok iyi kanka. Yine bağırarak giriyor bak.
Sopario, kapasırıyor, kandırıyor. Kongo sudaram canı. Subarango. 어, 퍼, 퍼, 봉준거야? 정왕청만차, 도봉성아 조자마라고 동성타배야, 정마성아, 아무셔.
Hemen Çabi'yi arayalım. Malo Çabi'yi.
Beni tutuklayamazsınız. Ben Doktor Orkun'um. Massachusetts'ta doktora ve master yaptım. Korona ilacını ben buldum. Beni tutuklarsanız bütün dünya size karşı savaş açar. Hayır. Beni tutuklayamazsınız. Hayır.
<laughs> Kazandı.
Bakın bakalım. Hayır. Allah'ım. Şeytandan sana sığınırım. Sübhanallah. Allah'ım sen her şeyin en iyisini bilirsin.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir Ahmet Felix izleyelim diyorum yine.
Evet, not al. yüz tane.